Ulan ben bu oyunları neden oynadım dedirten garip oyunları oynayacağım bugün.
Allah Allah.
Belki de bu oyunları daha öncelerden oynamışsındır ama illaki oynamışsındır yani. Eğer mağarada yaşamıyorsan oynamışsındır bence.
Buraya kadar anladınız mı?
Ama başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma. Bunlar gerçekten çok önemli ya. İlk olarak zeka oyununa girdim. Bu oyunu illaki oynamışsındır. Gerçekten tuhaf bir oyun. İlk soruda sence en büyük hangisidir diye soruyor. Tabii ki de fildir ya, hangisi olacak başka? Fili seçiyorum ben. Aa, niye olmadı lan bu? O zaman aslanı seçeyim, ne de olsa en büyüğü bu. Doğru lan. Niye böyle bir soru sordular ki bana? İkinci soruya geldim. Bu çiçek nasıl açar diye soruyor. Ne bileyim lan ben.
Dikdörtgen ne kardeş?
Üzerine falan tıklayayım, belki bir şey olur. Olmuyor. Tamam, bulutları kaldırayım. Bulutları çekeyim şuradan o zaman. Aa, güneş çıktı. Fili buzdolabına koy diyor. Neden böyle bir şey istiyor benden? Buzdolabının kapağını açayım. Bu kadar mı lan? Şu anda IQ'mu zorluyorum ve dördüncü soruya geldim lan. Hangisi bize en yakın olan diyor. Bulutlar mı? Nasıl ya? Güneş mi? Yine olmadı. Ay mı? Ya ne diyorum, bu nasıl bir soru ya? Ve şimdi de Candy Crush oynuyorum.
Yok.
Tabii ki de şaka yapıyorum. Bu 60 yaş üstü oyunu oynamayacağım. Bu arada çevrenizden bayağı bir kişi bu oyunu oynuyordur. Ama yaşlılardan özellikle oynayan daha fazladır. Babaanneniz, dedeniz gibi mesela. Onların telefonundan bakın bakalım bir. Bu oyunda kaç seviye olmuşlar diye.
Tabii efendim.
Ve şu anda herkesin reklamlarda görmüş olduğu o lanet olası oyunu oynuyorum ya.
Yok ya.
Ve şu anda puanları toplamaya çalışıyorum. Bu bombalara değmemem lazım. İyi ki değmeyeyim dedim yani. Şu anda 100 puan daha aldım. Eksilere girmemem gerekiyor. 2 ile çarp bunu kanka. Şu an ilerliyorum ama zıpla. Çok iyi bak, bayağı bir puan kazandım ha. Şu görmüş olduğunuz boss'a doğru gitmeye çalışıyorum. Ve bayağı bir küçüldüm ya. Ben ne beceriksiz adamım be. Hemen öldük bak. Ve şu anda en sevdiğim oyunlardan birine denk geldim. Tabii ki de ilk birinci seviyeden başlayacağız. İlk önce bana bir şekil çizmemi söylüyor. Ne çizsem ki acaba? Normal bir çizgi çizeyim. Bana 3 yıldız verdi ve başarılısın dedi. Bayağı zordu gerçekten. Şimdi ikinci seviyeye geldim ve topun sol taraftaki duvara vurmasını sağlayacağım. Sol neresi oluyor? O zaman böyle bir çizgi çiziyorum. Ne yaptım ben ya? Bunu nasıl yapabilirim ben ya? O zaman şöylemesine bir yuvarlak çizeyim buraya. Evet, böyle dönsün bu, gitsin oraya. Evet, çok güzel. Hadi git lütfen. Lütfen. Hadi yapabilirsin. Sonunda başardım. Ama bu sefer 2 yıldız verdi. Bu Allah belanı. Şimdi 3. soruya geldim ve 3. soruda da şekli sağa yatır diyor. Sağ neresi kardeş?
Dikdörtgen ne kardeş?
O zaman buraya şöyle bir yuvarlak çiziyorum ve sağa yatırıyorum. Hadi be, işte bu. Ben ne zeki bir adamım ya. Evet, çok zeki olduğum için matematikten 30 alıyorum. Ve şimdi kimsenin istemeyeceği bir oyun oynuyorum. Dünyayı yok etme oyunu. Bu oyunu neden yaptınız? Ne amaçla yapıldı lan bu oyun? Şuraya bir tane roket atacağım ya. Oha, bir tane değil bir sürü gitti lan yanlışlıkla. Ne yaptım ben, Allah belanı. Oha, baya bir şey oldu lan oraya. Şimdi tam şuraya lazer saldırısı yapacağım. Bas bakayım be. Ne yaptım lan ben? Oha, baya yayıldı lan bu, ne oluyor? Aa, her yer gitti. Bir tane buraya attım, bir tane buraya, bir tane bir tur, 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 bir tur. Her yere attım. Ne oldu lan? Dünya diye bir şey kalmadı kanka. Her yer yok oldu. Bu ne? Şuna bakın ya, her yer lav olmuş lan. Dünya kalmadı. Allah kahretmesin. Ne yaptım lan ben? Neyse arkadaşlar, dünyayı da yok ettiğimize göre videoyu bitirebilirim.
Tamam kardeşim.
Kendinize çok dikkat edin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bye bye.